Gör.
Peki şimdi o zaman Demet Şener'e geçiyoruz. <laughs> Demet Şener bir röportaj.
Öyle dersin, öyle de olsa deriz, öyle de.
İngilizce. Demet Şener bir röportaj yapmış ama anlayamadık. Seviyor mu dövüyor mu bir bakın.
İbrahim Kutluay'ın eski eşi, güzeller güzeli Demet Şener'in olay olacak röportajında neler yaşandı?
Balonlara binmek benim hayalimdi.
Yeni aşkı Tolga Arman soruları gözlerinin içini nasıl parlattı?
Keyifliydi tabii. Benim için çok özeldi. Keyifliydi tabii. Benim için çok özeldi.
Hangi soru karşısında aşkını haykırdı? Demet Şener'i terleten evlilik sorusu.
Ekstra bir sebebi var mı?
Yani çok mutluyum herhalde.
Ve şimdi kemerlerinizi bağlayın. Yeni aşkı Tolga Arman'a aşkını haykıran Demet Şener, İbrahim Kutluay'ı da es geçmedi.
Yanlışı yapan, yanlışı yapan
Gelen bir soru üzerine eski eşini yerin dibine soktu.
herhalde karıştırıyorsunuz. Benim herhangi bir yanlışım yok.
Ünlü manken Demet Şener'in İbrahim Kutluay'la 13 yıllık evliliği olaylı şekilde bitmiş. 2019'da nikah masasına oturduğu Cenk Küpeli ile de 19 ay evli kalıp boşanmıştı. Herkes Demet Şener'in kalbini aşka kapadığını düşünürken sürpriz bir şekilde aşkı belgelendi. Lojistik işiyle uğraşan Arman aşkı belgelendikten sonra adeta karnında kelebekler uçuşan Şener'i söylemezsem olmaz Kapadokya'da yakalamış. İkili fotoğrafların ortaya çıkmasının ardından yaptıkları paylaşımlarla birbirlerine ilanı aşk yapmıştı. Fotoğraftaki yüzük detayı da dikkatlerden kaçmamış. Evlilik kapıyı mı çaldı soruları havada uçuşmuştu. Demet Şener geçtiğimiz gün bir markanın lansmanında karşımıza çıktı. Ünlü manken özel hayatı hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı.
İlişkinizi soralım bu arada. Güzel bir ilişkiniz var. Nasıl gidiyor?
Evet, çok güzel. Gayet güzel, her şey güzel, yolunda.
Tatildeydiniz, fotoğraf paylaştınız.
Tatildeydik, evet.
Yeni aşkı Arman'la hayallerini gerçekleştiriyormuş. Benim için çok özeldi.
Balonlara binmek benim hayalimdi. Zaten bunu çok önceden beri de zaten söylüyordum. Bunu da beraber gerçekleştirdiğimiz için çok keyifliydi tabii. Benim için çok özeldi.
Çok mutluyum. Nazar değmesin.
Daha önceki ilişkilerinize nazaran bu ilişkide çok çok mutlu ve heyecanlı görüyoruz.
Ya.
Bunun ekstra bir sebebi var mı?
Yani çok mutluyum herhalde. Sebebi o. İnşallah böyle gider. Çok fazla konuşmuyorum nazar değmesin diye.
<laughs> Maşallah diyelim o zaman.
<laughs> Evet, teşekkürler.
İleride bir düğün falan
Evlilik soruları karşısında Şener gülmeden edemedi. Anı yaşıyoruz.
düşünüyor musunuz?
Herhangi bir şey ileride düğün,
Ne düşünüyor muyum? Ha yok canım. Biz anımızın, güzel ilişkimizin tadını çıkarıyoruz. O yüzden öyle ileriye dönük bir şey düşünmüyoruz şu anda.
Ve konu geliyor ilk eşi çocuklarının babası İbrahim Kutluay'a. Kutluay'la yeni ilişkisi hakkında konuşmuş mu Şener?
çocuğunuzun herhangi bir tepkisi var mı bu konuda peki? Veya
Yo, zaten Tolga'nın kızı ve İrem tanışıyorlar arkadaşlar.
yani çocukların herhangi bir tepkisi yok.
Hayır hayır, hiç yok. Ömer de gayet rahatlar. Anneler babalar mutlu olunca çocuklar da mutlu oluyor.
Demet Şener artan Kutluay sorularından sonra geriliyor. Küslük yok.
İbrahim Bey'le görüşüyor musunuz?
Yani denk gelirsek tabii ki konuşuyoruz ama özellikle görüşmüyoruz.
Yani böyle bir küslük olayı yok artık.
Yok artık yok, artık yok.
Peki herhangi
Gereksiz sorular.
veya herhangi bir
Ben daha fazla şey yapmayayım. Hiç herkesin kendi hayatı var, gereksiz sorular.
Demet Şener İbrahim Kutluay'ın bu ilişkiye bir tepkisinin olup olmaması üzerine bir hayli kızıyor ve şok etkisi yaratan bomba bir çıkış yapıyor. İbrahim Kutluay ve Edina Sponza tarafından kendisine yapılan ihaneti hatırlatırcasına benim yanlışım yok diyor.
herhangi bir tepki veriyor mu yani hani böyle böyle yapıyorsunuz diye?
<laughs> Yanlışı yapan ben değilim.
Sadece
Herhalde karıştırıyorsunuz. Benim herhangi bir yanlışım yok. Yanlışı yapan ben değilim. Herhalde karıştırıyorsunuz. Benim herhangi bir yanlışım yok.
Demet Şener'in bu çıkışı yeni bir aşk yelken açmasına rağmen hala içinde bir yerlerde ihanetin rüzgarlarının estiğini gösteriyor.
Valla enine boyuna konuşacağımız birçok başlık var. Şimdi o zaman oradan başlayalım. Yanlışı yapan ben değilim diyor. Benim bir yanlışım yok
Doğru diyor ya.
Doğru söylüyor.
diyor.
Doğru söylüyor. Bir de bakın ben anlamadım.
Doğru söylüyor.
Şimdi böyle bir yeni ilişkiye başlayan ayrılmış çiftlerde gidip erkeğe hiç bunu sormuyorsunuz. Gelip hep kadına işte eski ilişkiniz, yani eski kocanız, eski kocanın artık Demet'in ilişkileriyle ilgili bir fikir yürütme hakkı zaten ortadan çoktan kalktı.
Esamesi yok.
Yani
Tam ne sormak istiyor yani orada?
Yani yeni ilişkinize tepkisi nasıl oldu İbrahim Bey'in diyor.
Ya İbrahim Bey'e ne? İbrahim Bey'den sonra başka kocası oldu. Ona sorun o zaman. Ne alakası var?
onu da sordular.
İbrahim Bey geride kaldı yani. Bak demin söylediğim öyle bir hakkı da yok, haddi de yok.
Ha, İbrahim Bey'in öyle bir hakkı mı varmış? Doğru söylüyor Demet. Aynen.
Çünkü 14 senelik evlilik boyunca 10 senesi kızı aldatmakla geçti.
Peki temiz tertemiz bitseydi ilişki,
Nasıl?
Gene
evlilik?
Bitmezdi ki ya.
karışamaz ama fikir...
Tertemiz olsaydı bu kız evde oturuyordu. Çocuklarına iyi bir anne.
Doğru.
Bak Demet kılçıksız gayet güzel bu evliliği götürdü, taşıdı.
Aynen.
Yani hiç ve size bir şey söyleyeyim.
%100.
Bir de bir şey daha sorayım size. Süre gelen bir ilişki yaşadığını bildiği halde evliliği esnasında 10 yıl boyunca kocasız.
Onu kabul etmiyor Seren.
Kim?
Demet kabul etmiyor ki onu.
Nasıl kabul etmiyor?
Yani ben ondan...
Adam hep inkar etmiş çünkü.
Ha evet, yani kabul etmiyor onu.
Ya demiş ki benim bu kızla bir şeyim yok. Benim bu kızla bir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey. Artık en son diğer kadın bunu ona karşı ispatladıktan sonra evet Demet tamamen.
Kocasına inanmış.
Hep insan kocasına inanmak ister ya. Ama 10 yıl boyunca düşünsenize o yalnızlığı, adamın gitmesini gelmesini çekti bu kız.
Ondan sonra yalnız demin Sıla'da da söyledim ya, hemen büyük aşklardan sonra hemen arkadan gelen
Cenk Küpeli aynen öyle oldu.
Cenk Küpeli ile de evlilik kararı aslında doğru değildi.
Evet.
Ama işte o hırs, o birdenbire olay yerini terk etmek istemek, yeni bir hayata başlamak, bir başkasına bak gördün mü ben senden daha iyisini de buldum, bak onunla da evleniyorum demek. Aslında bu bir başkasının canını acıtırken kendi hayatını hesap etmeden bir karar almak demek işte. Burada da Cenk Küpeli onun için böyle bir geçiş süreciydi. Olmayacağı belliydi, olmadı. Tabii biz bir şey demedik, iyi bir çocuk falan filan dedik ama Cenk'in oturmuş olan bir işi yok.
Hmm.
Maddesel bir gücü yok o evi afford edecek, kaldıracak, yapacak bilmem.
Ya işte davul dengi dengine mevzusuna gene geldik.
Yani tabii.
Evet. Yeni ilişkisiyle ilgili ne düşünüyorsun? Ama reklamlardan da sonra da söyleyebilirsin.
Reklamlardan önce hemen bir şey söyleyeyim.
Tanıyor musun sen?
Evet, söyle.
Çok değerli dostumuz Bahar Korçan vefat etmiş.
Hii, nasıl?
Çok üzüldüm. Başı sağ olsun sevenlerin.
Peki.
İnanmıyorum.
Reklamlar.
Evet.
Giderken bir kötü haber vermiştin. O konuyla ilgili detayları biraz benim canımı sıktı da onu bir...
Evet. Şimdi Bahar Korçan moda dünyasının çok sevdiği, çok asil hanımefendilerinden bir tanesiydi.
Çok da kaliteli bir kadındır yani.
Şimdi tabii burada bu konuyla ilgili vefatından sonra bazı haberler çıkmış. Çok sevdiğimiz dostlarımız bize attı. Ben eşini de tanıyorum. Fakat şöyle bir durum var. Bu zannediyorum Bülent Cankurt'un haberi olabilir. 3 yıl tek başına savaşmış kanserle. Eşi yanında olmamış ve bunun arkasından da şöyle bir araştırma bana attılar. Kansere yakalanan kadınların %65'ini eşleri boşuyormuş ve bunu yapan erkeklerin %90'ı şehirli ve eğitimli erkekler.
Aynen.
Ve zaten %98'i de bence kadınlar bu yüzden kanser oluyor.
Hatırlatayım. Ayşe olayı.
Ha, evet,
Evet.
Neydi kız soyadı?
evet yani Ayşe
Öztar.
Neco'nun kızı?
Özyılmazer ve Ali Taran'ın
Ali Taran'ın.
Ali Taran çatır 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 kadın son zamanlarında can çekişirken bir de çıktı yazık peruklar taktı, röportajlar yaptı, ben kocamı seviyorum falan diye.
eski eşi
Kadın öyle ağlaya ağlaya can acıta acıta, kadıncağız nasıl kaliteli bir kadındı, Allah rahmet eylesin.
Selma Hanım mı? Selma Hanım galiba.
Bahar Hanım mı?
O Ayşe de bir güzel Bodrum'daki evinde çatır çatır o kadını kanserken o düğünü de yaptı.
Evet, o Selma. Bahar Hanım da bu son halleri mi?
Yo, belki bu çok çok çok, bu arada şunu söyleyeyim,
Gencecik kadın.
Böyle bu
kalitesinden taviz vermeyen insanlar vardır ya.
evet, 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 evet.
Ya öyle sevilirdi, söyleyeyim sana.
Yani
Öyle sevilirdi.
Bak demin bir şey tarif ettik ya, hani öne geçmemek. Yani şimdi anladın mı?
ha, tasarım, moda.
Aynen.
Öne geçmemek.
Tarkan'ı giydiriyordu.
Tarkan'ı.
Yani ya, tabii tabii.
Tabii.
Yani kimler daha, evet.
Kimler daha?
O birileri Tarkan'ı giyse, yanlışlıkla giydirse yandık.
Yani kendine öne atmak, böyle kıvır kıvır saçları vardı. Burada artık böyle benim gibi değil mi, kocaman saçları var çok da.
Allah rahmet eylesin. Yaşı küçük müydü? Eşinin yaşı küçük müydü?
Çok küçüktü biraz. Yani küçüktü ama yani hem bunu da konuşuyoruz ama buradaki bakın bu istatistik korkunç.
Öyle mi?
Yani erkekler eşleri kanser olduktan sonra %65'i bırakıyor. Bu %65'in %90'ı da Eğitimli hem de yüksek eğitimli.
Kadın niye kanser oldu?
Hastalıkta ve sağlıkta olayı yalan.
Asıl ona bak bir de.
Ha?
Kadın niye kanser oldu?
Kadın yani Bahar Hanım eşinin aldatmasından sonra üzüntüden kanser olduğu konuşuluyor.
Buyur.
O da bir yandan.
Buyur, delireceğim.
İşte bak Ali Taran'ın aynısıydı.
Delireceğim yani.
Hayatta adamı çok severdim, kaliteli adam falan diye. Ama o günden sonra adamdan nefret ettim yani.
Öldü kadın.
Çünkü o kadını öyle gördüm ya, hala makyaj yapmış, röportaja hazırlanmış, güzel çıkmak istiyor biliyor
O çok kötüydü.
Bir de çok da güzel.
musun? Çok da güzel. Bana göre daha da güzeldi.
Allah rahmet eylesin.
Ben sana söyleyeyim yani o haliyle bile.
Çok da güzeldi. Bahar Hanım'a da Allah'tan rahmet dileyelim.
Ama kadının canını acıta acıta, burada da aynı şekilde erkekler gerçekten yok tabii.
Öldü gitti ya.
Erkekler çok, kusura bakmayın, çok adiler yani. Çok adi, kötüsünüz ya.
Kötüsünüz, kötü.
Bu konuda evet.
Siz birisi böyle yani çok böyle hani ekmek su, hani helal süt emmiş insanlar var ama yoksa
Düşmeye görsün.
Çok ayrı.
genelde hastalansan, param bitse, bak bir de o da var. <laughs> Şimdi eskiden erkeğin parası vardı.
Gücün bitse, starlığın düşse,
Eski erkekler ha, o hemen seni bırakırlar yani.
Ay onu kim ne yapsın?
İşte onu kim ne yapsın ayrı bir şey ama bu böyle. Gerçekten de böyle. Bir kadını işsizlik, parasızlık, hiçbir şeysizlik öldürmüyor.
Of.
Ama bir adamın bu şekilde davranması, vefasızlığı bir kadını bitirir biliyor musun?
vefasızlığı.
Hele seviyorsa. Çok acı bir şey yani.
Çok üzüldüm ama yani tekrar sevenlerinin başı sağ olsun. Şimdi bir başka aldatma konusuyla <laughs> devam edelim. Üstüne de çok denk geldi.
Hadi bakalım.
Demet Şener'le İbrahim Kutluay mevzusunu sürekli Demet Şener'e sorulması artık yeter bence. Sorulmasın bence. Yani bu kadının da iyi gününde, mutlu gününde, güzel gününde araya
İlk defa sizi bu kadar mutlu görüyoruz diyorlar ama diyor ki evet gerçekten çok mu belli oluyor gibi bir mimik yapıyor. Gerçekten çok mutlu olabilir mi yoksa o dik duruş?
Gerçekten çok mutlu olabilir çünkü Cenk Küpeli'nin yani standartı, o da itekleme bir evlilik olacaktı. Şimdi bir taraftan bir tarafta daha kuvvetliyse, özellikle erkekte o güç yoksa o itekleme bir evlilik ve ilişki oluyor.
Beyefendiyi tanıyor musunuz? Yeni ilişkisini.
Bilmiyorum ben hiç.
Şu balonlu fotoğrafı verebilir miyiz?
sanırım İrem'in sınıf arkadaşının babası galiba veli toplantısında tanışmışlar.
En büyük...
Bence bu da çok güzel.
Ay çok güzel tabii.
La.
Evet, vallahi ona bayıldım.
Güzel hikaye.
Yani ne güzel hikaye.
Benim en büyük hayalimdi balona binmek diyor. Ay ben çok korkarım zaten binemem.
Yakıştı bence, yakıştılar da.
Bence de. Yani artık
Ama
Öyle mi?
Demet'e böyle bir adam lazım. Yaşamış, oturaklı.
evet, işi gücü yerinde, işi gücü yerinde.
Aynen.
Yani bir kadının tabii.
Onun da çocuğu var. Cenk'te mesela bak bu sıkıntıyı yaşadık.
Büyük sorun bu.
Evet.
Değil mi? Çocuk kıymeti bilecek, evet.
Çocuklu kadında çok sorun. Çünkü neden biliyor musun? Çocuğu olmayan adam gezmek istiyor. Değil mi? Enerjisini, sevgisini, aşkını yaşamak
Anlamıyor, anlamıyor değil mi?
Ama o da çocuk istedi de o ona çocuk yapmadı da.
istiyor.
Ama en azından bu adamın çocuğu var.
Ya yapmak mı? Yapmak da zorunda da değil yani Seren.
Veli toplantısına gelecek kadar da sorumlu bir babaysa bir çocuk mesuliyetinin ne olduğunu da bilir.
Bravo.
Aferin, ben çok iyi. Aman be Tolga Bey artık Demet'in de siz son durağı olun. Bu kız çünkü iyi bir kız. Ben Demet'i başkalarıyla gördükçe üzülüyorum. Çünkü buna onu kocasının mecbur bıraktığını düşündüğüm için üzülüyorum, biliyor musun?
%100 canım. Hep söylüyor ama bunu zaten.
O yüzden istemiyorum başkalarına görmek artık.
Çok.
Yani inşallah son duraktır ve çok da yakıştınız, biliyor musun?
Ay ne güzel de duruyorlar. Evet güzel de oldunuz. Peki mutluluklar.
Çok güzel bir şey söyledin. Veli toplantısına giden adam adamdır.
Adam mesuliyetlidir çocuğuna karşı,
Doğru diyor.
Çok doğrusu.
gerçekten düşkün olan adam öyle.
Veli toplantılarında
Serhat ne güzel teoride ne kadar tatlısın. Pratikte seçimleri çok önemli.
bir şey söyleyeyim mi?
Ama yok, benim çocuğum olmadı.
Çok doğru tespit.
Belki şimdi çocuğum olsaydı benim de hayatımdaki insanlar kötü koca olabilir ama iyi baba olabilirdi.
Veli toplantısı çok iyi bir
O doğru.
Çok önemli.
detaymış.
Çok.
Neden olduğunu
Bak hiç aklıma 40 yıl düşünsem gelmez.
Çok doğru tespit.
neden biliyor musun? Çünkü benim annemle babam ayrıldı. Benim babam hiç gelmedi okul toplantılarına. Bir gün beni okuldan almaya geldi kapıya. Dünya benim oldu. Çünkü herkes babamı gördü.
Ya.
Çocuk için çok önemli.
Öyle, o kadar önemli ki bunlar.
Çocuk için çok önemli. Bir adama ben iskele babasıyım işte ben çocuğum, öyle değil. Çünkü geleceksin, veli toplantısına geleceksin, müsameresine de geleceksin, kapıdan almaya da geleceksin. Baba demek bu demek. Bu adam da bunu belli ki veli toplantısına, çünkü genelde anneler gider. Gittiğine göre aferin adama.
Dün biz mesela bence Ayşe bu omuz şeyini yalandan çıkardı. Vakit geçirelim diye.
Peki.
Tabii kesin ben de öyle yaparım.
Gittik hiçbir şey yok.
Aynen ben de.
Gittik hastane hastane gezdik, hiçbir şey yok.
<laughs> Ay Ayşe'yle
Ya.
Evet.
ve annemle sen benziyorsun, Ayşe'yle de ben benziyorum yani. Ondan seviyor olabilirim.
Peki. Peki şimdi dün söylemez.
<laughs>
Aa, ben seni kızım gibi seviyorum.
<laughs> Dün söylemez.
<laughs>